Lazer ile katarakt ameliyatı gözdeki en önemli, en yeni gelişmelerden biridir. Femtosaniye lazer katarakt diye isimlendirilen yöntemde katarakt ameliyatı bıçaksız olarak gerçekleştirilmekte. Ameliyatın kritik aşamaları bilgisayar programlı lazer ile insan elinin yapacağından daha hassas bir şekilde daha kusursuz olarak yapılabilmektedir. Standart katarakt ameliyatı fako tekniği ile gerçekleştirilir. Halk arasında lazer diye söylenen fako işlemi gerçekte lazer değildir. Ses dalgalarının kullanıldığı ultrason enerjisidir. Bıçak ile oluşturulan küçük kesilerden girilerek ultrason ile katarakt parçalanıp temizlenmektedir. Femtosaniye lazerde ise bu kesiler bıçak kullanılmadan lazer ile oluşturulmakta, katarakt ön zarı lazer ile çıkarılmakta ve katarağın parçalanması lazer ile yapılmaktadır. Parçalanmış katarak fako ile alınıp mercek yerleştirilmektedir. Lazerle katarakt ameliyatı risklerin minimalize edildiği, insan hatasından kaynaklanacak bazı komplikasyonların azaldığı en güvenli katarakt ameliyat tekniğidir. Bu sayede merceğin yerleştirileceği yuva kusursuz olarak hazırlanmakta, görsel performansın daha iyi olduğu, daha konforlu ve daha güvenli bir ameliyat gerçekleştirilmektedir.